Tarih 1993. Yer Bursa. Laiklik tanımını böyle yaptı.
Zorla bu milletin elinde tutmaya gücün yetmez. Millete rağmen bu yürümez zaten. Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik.
Tarih 1997. Yer Amerika Birleşik Devletleri. Demokrasi tanımını böyle yaptı.
Bu demokrasi amaç mı olacak, araç mı olacak? İşte burası tartışmaya açılmalıdır.
هذه النقطة يجب أن نفتحه للنقاش.
Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz. Demokrasi ancak ilmi noktada ele aldığımız zaman bir araç olduğunu göreceğiz.
Tarih 14 Ocak 2000. Yer Avustralya. Terörist başına sayın şehitlerimize kelle dedi.
Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Tarih 22 Kasım 2005. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ulus devlet anlayışını tartışmaya açtı.
Bizi Lazı, Türk'ü, Kürdü, Çerkesiyle, Doğulusu, Batılısı, Kuzeylisi, Güneylisiyle, inananı, inanmayanıyla birleştiren, bir arada tutan bu üst kimliktir.
Tarih 4 Eylül 2006. Yer Balıkesir. Askerlik yan gelip yatma yeri değildir dedi.
Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil.
Tarih 26 Aralık 2006. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Teröre destek sağlayan kişiye kefil oldu.
Yasin Erkadı'yı tanıyorum, kendisine inanıyorum, güveniyorum, güveniyorum. Param kadar da kefilim kefil olur.
Tarih 11 Şubat 2006. Yer Mersin. Çiftçiye ananı da al git dedi.
Şu anda Türkiye'ye nereye gittiğinin farkında mısın?
Ne zaman? Şimdi. Benim mahsulüm olduktan sonra mı? 2 senedir anamı bağladı.
Ayağına almış.
Biliyor musun lan?
Tarih 26 Mart 2006. Yer Ankara. İşsizlere böyle seslendi.
E senin çocuğun işsiz kalsın. Ya ne yapalım? Al bunu. E senin çocuğun işsiz kalsın. Ya ne yapalım? Al bunu.
Tarih 17 Nisan 2007. Yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Cumhuriyete sahip çıkanlara bindirilmiş kıta dedi.
81 vilayetten bildirilmiş kısa verdiği.